Direkt buraya mı atlasam acaba?
Watch out!
Dur ya, aynen aynen yetişemeyenler var. Ben direkt full fight atlıyorum abicim. Hatta şu çatıya atlasam. Abicim çok kaçarak oynuyor ya. Ee içeride şu an bekliyor. Karşılıklı bekliyorlar sandım var ya, öldüm sandım. Oraya oynamamız lazım bu arada. Oraya bir gidelim arkadaşlar. Kalabalık çünkü. <clears throat> Bu arkadakiler zaten kalacak. Buradan güzel kill çekelim. Bence buraya ineyim. Geliyor geliyor kardeşim, baba geliyor, bekleyin. Bekle bekle geliyorum. Ha adamlar daha atlıyor. Tamam.
Tabancası varmış. Kimdi ya bunlar? Hello brother. Brother.
Brother gel gel.
Alo, Türk müsün?
Hadi hadi gel, Türkçe biliyorum gel.
Hadi oynayın lan diyorsa.
Öyle hadi.
Ay anasını avradını ya.
Hadi dur gülüm benim. Vay varay.
Ne oluyor lan?
Mustafa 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 Mustafa. Dedim مدرج. يا اخي
Tamam.
نفس الشيء كلياتنا.
Ne diyor lan bu? O şey bana oynayan bunlar değil mi? Bak şerefsizler sizi. Bunlar da arkadaşlar değil mi? Bunlar mıydı? Konuşuyor bir şeyler diyor ama bilmiyorum. Ama onları da yakalayacağım yani. Mal ya. Nasıl pusmuş beyinsiz. Ya ben harbi anlıyorum ya. Burayı salayım diyorum. Salayım yani. Gerek yok. Böyle pusu mu olur abi? Böyle pusu fursalar ne anlıyorlar ki? İki.
Ee? Kilimi çaldım al. Gitti mi gitti. Sabahtan beklersin üstte. Bak kilisede lan. Onlar salıyor mu cidden? Ulan arkadaşları öldü, saldılar fight'ı gittiler. Ha geliyor. Böyle gidiyor. Daha var ama Pochinki'de daha adam var. Loot'tan bir iki bir şey alıp gidelim. Oğlum o ne lan öyle, hepsi sarı. Hepsi sarı giymiş böyle.
Yapma ya. Yapma be. Benim acele ettim, onları mı çok bekledi anlamadım ki olayı.
Oy kalabalık kalabalık kalabalık. Baya kalabalık.
Nereye atlıyoruz? Ben buraya atlıyorum.
Watch out!
Nereye atlıyorsun sen?
Buraya bir atlayayım, supportlarsın.
Oo.
O ne lan? Arbelet var. Oynarız. Bununla da oynarız. Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Ben sana güveniyorum canım cicim.
Hiç sıkıntı yok. Rahat ol sen.
Bana silah çıkmadı ama.
Bekle, ben buldum silah.
Geliyorum yanına, bekle.
Öldü birisi, bekle. Baş, farklı bir tane öldü. Ben cover'dayım, hiç sıkıntı yok. Hangarda var birisi. Solumdaki hangarda. Gel bunu oynayalım, pompalım var.
Geldim.
Lan. Helalsin lan. Nasıl tek yemez? Bir anlat bakayım neden?
Olabilir öyle şeyler. Canım benim olabilir.
Olur olur öyle şey olur.
Bazen oluyor.
Oğlum güzel de vurdum ha, onu da yemedik. Direkt burada.
Aa buradan adam geliyor.
Watch out!
Gördüm. Nerede adam geliyor?
Burada da var bir tane.
Aha bu bot lan.
Lan bu kim?
A F K'ymış bu.
I got supplies.
Değil, A F K değil. Gabriel.
Çocuk bir an... Aa bunun silahı da var.
Gabriel. Arkadaşlar birazdan güzel fight'lere geçeceğiz zaten. Ya mod gittiği için şu an böyle olması e, oyunun tek normal diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Oha, işaret çatmışlar.
Aa, aa drop.
Abo.
Aa.
Oğlum almasınlar oğlum lan, bize bak. Hepsi öyle de almasın.
Al, alma alma. Geliyorum hemen.
Ha hemen hemen. Ben arkalarına gidiyorum, bu taktiksel oynayacağım.
Ben de gelirim.
Sen de gelirsen arkadaşlar, bu bu arada Happy e, Azerbaycan'da kardeşimiz.
Salam dostlar. Salam salam. Şimdi oynayalım. Ben
Aha.
Aa burada.
Öldü lan.
Bunu vurdular.
Vallahi öldü. Onlar vurmasa bana ölecektim abi.
Hangarda en az iki var.
İyi vurdum, iyi yediler, pik yemezler.
Patlatabilirim ha.
Patlat. Dur kardeşim, lafı bile olmaz. M K var dropta almak istiyorsun. Ay. Dersin dört x attım sana.
Olur canım benim. Teşekkür ederim canım benim.
Oyna supportluyorum. Oyna supportluyorum.
İstersen oynayayım.
Hadi dur.
Tamam bekle.
Çok iyisin ha.
Var bel.
Bak spor konusunda yalan söylemem.
Hiç kardeşim rahat ol. Görüşmek temizliği severiz yani. Uzun zamandır atlamıyoruz arkadaşlar. İyi güzel.
İyi.
Arkadaşlar bu arada Epi cidden Azerbaycanlı yani. Bilmeyenler varsa eğer. Yani Azerbaycan kardeşlerimize bir şey söylemek istiyorsan Epi söyleyebilirsin yani. Lafı bile olmaz.
Tabii canım benim. Buradan bütün Azerbaycan'a selamlarımı söylemek isterim. Sasuke kalite.
Kalite tecavüz.
Salam dostlar. Öncelikle e, hamınıza salamlar. Sasuke dostum desteklerinize göre teşekkür edir. Çok xoşbəxt olur o da e, Azerbaycan'dan destekler görünce.
Lan.
Bu kadar.
Araba geldi. Eyvallah kardeşim.
Like atıp abone olmayı unutmayın dostlarım benim.
Hani like abone kardeşim. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Görüyorsunuz Epi arkadaşlar. Epi teşekkür ediyorum konuştuğun için.
Rica ederim canım benim, rica ederim.
Yani otuz dakika geçti konuşamadı bir ama arkadaşlar ve halletti yani, helal olsun, onu da tebrik ederim. Hadi gidelim o zaman, devam edelim.
<laughs> Aa, adam var.
Yok. Hani?
Tokyo'ya giriyor. En, en büyük Tokyo'ya girdi. Birinci katta şu an.
Tamam.
Oy, kaç kişi?
Acele etme. Tamam, iki takım olabilir.
Çok kalabalık.
Enerji basıyorum, sana lazım mı?
Bende var.
Tamam.
Basıyorum, sen rahat ol.
Sakin, tek tek oynayacağız şimdi yavaş yavaş.
Çok iyisin. Üstü yaktım.
Dikkat var mıydı dikkat? Dikkat et. Sağda olabilir. Değilmiş. Üst kata oyna o zaman.
Boş.
Bas baba bas.
Merdiveni burada bekle.
Değil. İyi. Aşağı katları tamam.
Alt katta. Aa, buradan atlayıp vurursun ha.
Tamam, birini vurdum, diğerine direkt oynayacağım. Bekle iki bunlar. Biri de diğer binaya kaçmış.
Bunlar üç oğlum. Bekle bekle.
Hayır iki iki. Çok iyisin. Son bir kaldı.
Bir tane daha nak. Oyna bakayım.
Bu da bu, bu diğer binada bekle.
Burada burada. Ben zıplayayım, sen vur.
Tamamdır.
Helal. Aa, altta adam var.
Var değil mi burada? Ha? Bunu bırak.
Helalsin.
Bot ya buradaki ne yapıyor acaba? Sen çatıdan bir gitsene buna. Bu arada kaldırma falan hiçbir şey yok, haberin olsun.
<laughs> Aha, öyle mi? Tamam.
Oğlum normalde alıyorduk ya kaldırma hakkı, direkt kalkıyorduk ama işte kuleler bile yok. Normalde kule olması lazımdı bence.
Her mod gittiğinde gidiyor da. Adam mı lan?
Gidelim. Sal sal gidelim ya.
Aa bak birini gördüm.
Nerede?
Şey e, sarı ev. Sarı evi görüyor musun? Yolun karşısı. Biraz sol sol.
Tamam oyna.
En sol balkonlu.
Ha gördüm.
Tamam.
Baba geliyor, kaç.
Şu an lan bu.
Bak canı bir.
Geliyor kardeşim, geliyor. Aa, kit basıyor.
Adam. Helal.
Tamam. İnşallah etrafta yok.
Bir gir çık yaptım ki kitini basamazsın.
Çok iyisin, çok iyisin. Bayağı iyisin yani. Bu arada ağır bir pompalısı vardı, Allah'tan pik attım.
Eyvallah canım benim, teşekkür ederim.
Vururdu beni de, rahat vururdu. Adam.
Aa adam geldi.
What?
Şunun içinde.
Allah Allah.
Olur öyle şeyler olur canım.
Tabi tabi tabi, hiç sıkıntı yok. Ananı avradı.
Aa adam var.
Hadi hadi bırak, okey. Kaçıyor mu lan bu?
Lan kaçıyor. Tekeri al, tekeri al.
Al arabaya. Oy bir S F body'ydi. Gidiyorum ben info ver bana. Vurursun ona.
Galiba tekeri alamadım.
Aa McLaren de var, McLaren de var. Kaçıyorlar, ikisi de kaçıyor. McLaren iki. McLaren oynadım ben.
Bekle sana yetişeyim de.
Aa mal çarptı. Durdular. Canı bir.
Ben bekliyorum.
Vuracağım. Helalsin.
Ay! Ah lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arkadaşlarına mı gidiyor? Tepeye dikkat et.
Bakacağım.
Ben saldım direkt, geliyorum o zaman.
Sol taraf mı çıktı?
Bagili nerede Bagili? Bilmiyorum, bir yerden geldi ama anlamadım ben bunu.
O durmamış bu arada.
Devam arkadaşlar, devam. Harbi güzel fight'lı geçiyor ama killleri bir tık az arkadaşlar. Mod gittiği için bir tık normal diyebilirim. Zaten arkadaşlar yarın sizlere e, normal bu modda değil de çok güzel bir tane V S videosu gelecek. Yarın izlersiniz zaten. Diğer günde zaten arkadaşlar mod geliyor. Modun videosu gelecek. Haberiniz olsun.
Aa, araba geçiyor önümden.
Nerede?
Georgopol'da. Bak bak bak.
Gördüm, bana geliyor.
Ben buna çarpacağım, sen vur.
Çok yediler, çok yediler. Kalabalıklar.
Kalabalıklar. Ben bir tık çıktım geriye. Geri geleceğim tekrar ama.
Gitti.
Bitti mi? Helal.
Konuşsam mı bir? Arkadaşlar nerede acaba bir soralım.
Olabilir. Bir kişi kaldı zaten.
Selamünaleyküm. Alo. Mik var mı mik?
Selamünaleyküm. Var var.
Aleykümselam abim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam.
İyi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir abi. Arkadaşınız nerede?
İyiyim.
O bakayım uzakta ya, bitir kardeşim. Elinize sağlık.
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Söyle gideyim vurayım onu. Tamamdır. Lan.
Aha.
Kalabalıklar ikiler. Kaç kişi onlar?
iki iki. Lan A R M yedim.
Amere.
Evet.
Bir tane vurayım mı?
Canı bir.
Bekliyorum şu an. Tutuyor. Kit basıyor.
Tamam. Öldü şu an yüksek ihtimal.
Helal.
Bayıldı mı? Tamam. Hello brother.
Marked a location.
Konuşmuyorlar.
Arabada Amerika'yım lan.
Ama iyi adam bulduk lan epi bence.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sana A M R'yi nasıl vurdu lan o harbi?
Ne bileyim.
Yakın da abi de uzak olsa tamam diyeceğim de yakından daha zor bence. Büyük ihtimal su kapı açmadan vurdu. Aa buggy geliyor köprüden. Baba öyle baba. Buggy değil bu arada bu Toros. Tehlikeli bunlar.
Tank attım ya.
Kalabalık.
Geliyorum bekle. Araba yok mu?
Aa buggy var karşımda. Aa bu nereden çıktı?
Çok iyisin lan. Kaydı lan.
Ha, hepsini buldum ha. Aa bunun tekerleği gitmiş, bunu vururum ben. Bekle diğerler maç bitecek burada. Gel buraya gel.
Bunu ha.
Bekle bakayım ne yapıyor.
Kanka onu burada ben tanka gideyim ya.
Tamam bu gitti.
Oy ne diyorsun? Helal lan sana. Aa arabalar burada.
Adamlar mı?
Bir kişi, iki kişi burada.
Watch out!
Nereye? Ananı harbi sana oynamış
Watch
Tam şurada.
bunları.
out!
Arkaladım bunları.
Üç. <laughs> Bence ben arkalıyorum gibi ama.
Bunlar nane yedik. Yok bunlar sana gelmedi mi? Sana gelmiş olmaları lazım.
İkisi de şu an görüyorum ha.
Bakayım bir iki ne yapacaklar?
Lan üç bunlar.
Son üç işte.
Dur tankla izleyeyim. Ya da tanka bindireyim.
Gel gel beni de çağır kanka. Birlikte getir.
Biraz rahat oyna. Bekle.
Bekle ben adamlara şunu fırlattım.
Bir tane nak vereyim mi? Aa bunlar da attı lan.
Oha! Oha!
Oha.
Allah Allah olaya bak sen.
Bekle geliyorum. Bekle bekle bekle.
<laughs> Allah avradını. Tamam tamam bekle bekle oyalıyorum.
Ben gelsem aslan üstten geliyorum. <laughs>
Bence bırak alana gitsinler sal. İki araba gidelim değil bunlar gitsin desinler.
Gel gel gel.
Git git kaç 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 sonra alanda alanda karşılaşacak.
Bence sen de gel.
Tek araba görürlerse gelmezler.
Kanka bunlar alana ölecek gibi ama.
Kaç direkt. Yok yok gelirler gelirler. Bekle burada görmesinler inşallah görmezler. Aa geliyorlar tamam al beni. Al beni al beni al beni.
Gel gel.
Şuraya gelecekler hep.
Watch out!
Bas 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 bas. Bir anda çıktı. Evet sık. Tamamdır. Gacaman gırıtlaman Kıbrıs polis. Gel buraya. Aa durdular. Sıkmaya başladılar. Devam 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 devam. <laughs> Şunun kafanı. Happy dur happy.
Ya.
Helal lan sana. Dostlar gördüğünüz gibi modsuz olan normal Erangel maçın, evet.
<laughs>
Şimdi e, lan
Maçında. Ya senin kafanı ben. Arkadaşlar anlayanlar anladı.
senin yüzünden ben unuttum.
<laughs> Anlayanlar anladı. Bak Happy ne diyor?
Anlamayanlar anlayanlar anlatsın.
Bak. Like diyor kardeşim. Like yani atabilirsiniz arkadaşlar. Harbiden e, güzel bir maç atmaya çalıştık. Yani modsuz da cidden en fazla bu olabiliyor. Bakın mesela. Kaç kilimiz var? Benim on dokuz kilim var. Bence gayet güzel mod olmadığına göre yani. Daha zor adam bulduk. yirmi adam vardı. on kilimiz vardı. on kill tekrardan bir aldık. Helal olsun kardeşim. Toplamda yirmi dört kilimiz var zaten arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoluk böyle yani. Yarınki videoda V S var. Diğerinkide de zaten arkadaşlar mod geliyor. Mod videosu gelecek sizlere. Öyle söyleyeyim yani. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bay bay.